Evet sevgili dostlar, aracımıza görün şöyle şey çivi girmiş. Bunu kendimiz nasıl tamir edeceğiz onu göstereceğim. Öncelikle bir arabada bulunması gerekenler, bunlar benim aracımda bulunuyor. Bir hava kompresi. Ondan sonra böyle yaklaşık bir, bir buçuk sene önce almıştım. Bir tanesini kullandım hatta. Lastik fitili. Bu da bulunuyor. Şu istepe taşımıyorum ben.
Ne?
Acil durumlarda bunu kullanabilirsiniz. Basıp lastikçiye kadar gidebilirsiniz. Şimdi fitil nasıl takılır, atılır onu göstereceğim ben size. Ee, şimdi kullandığım için fitile sürülüyor bu. Bitmiş. Onun yerine ben derbi ya da şöyle bir şey süreceğim. Önce bunu hazırlayalım. Bir tane bakın beş taneydi. Ben bir tanesini kullandım. Daha önce böyle bir şey başımıza geldi. Şöyle çıkarıyorum. Bir tane fitil hazırlayacağım. Şöyle çıkardık. Şöyle yapışkanlı hala. Şöyle. Şöyle bir karga burnuyla çekme çekebilirsiniz. Yapışkanlığa bakın daha. Aslında şöyle ortaya kadar çekeceğiz onu. Şöyle. Şöyle kadar çektik. Bunu hazırladım. Şöyle tutacağım şimdi. Bunu hatta şey süreceğim. Şimdi deli çivi çıkardığımız zaman bunu takacağız. Şöyle daha yapışkanlı olsun diye sürüyoruz. Şöyle hazır dursun. Bunu lastikçinin kenarında da yapabilirsiniz. Yani hava kompresyonu şeyiniz yoksa ben kendim kaçan hava kadar basacağım, o yüzden bu şekilde sürdük. Hazırladık. Kapağını kapatalım bunu. Burada hazır bekliyor şimdi. Burada beklesin. Şimdi gelelim şeye. Önce vidayı bir penseyle şeyle de çıkabilir ama bizimki vida olduğu için bakayım ben şeyimiz var, daha kolay çıkarabiliriz. Mi diye sürüyorum ve şeyi kalmamış dişi. O yüzden biz de bakalım. Oo, gördüğünüz gibi bayağı batmış yani.
Gördüğünüz gibi. Gördünüz mü? Görüyorsunuz. Çıkıyor. Onu ondan sonra o fitil gireceği için burayı açmamız lazım. İyice genişletmemiz lazım. O yüzden şöyle setin içinde var. Bu seti şeyde bulabilirsiniz. Hepsi burada. Gitti gidiyor gibi sitelerde bulabilirsiniz. Burayı genişletiyoruz. Fitil rahat girsin diye. Tırtıklı bir şey bu. Törpülü bir şey. Şöyle döndürerek şeyi de hazırlamıştık. Bu şekilde bunu çıkaracağız. Çıkardıktan sonra fitilimizi fitilimizi yani üçte ikisi girecek kadar sokacağız içine. Şimdi bunu ileri göre genişletmemiz lazım. Evet, bunu genişlettikten sonra çıkaracağız, fitili takacağız. Evet. Gördüğünüz gibi geliyor. Fitili ucu dışarıda kaldı. Üçte ikisi girdi. Gördüğünüz gibi. Bunu çıkaracağız. Geri biraz daha sokalım. Çıkarıyoruz. Şöyle. Evet, fitilimizi çıkardıktan sonra bu fazlalığı keseceğiz arkadaşlar. Yani bu fitil o kadar yolda yolakta kaldığınızda o kadar işinize yarar ki. Böyle ev arabanızda bulunsun. Gördüğünüz gibi bu. Bu kadar, bu parçayı da atıyoruz. Bu şekilde bittikten sonra bu aletleriniz muhakkak yani tavsiye ederim. Bu lastik tamir seti aracınızda bulundurun. Basit bir işlem ama yolda kalırsınız. İstepliniz olmasa bile yani kendiniz tamir edip yolunuza devam edersiniz. Bilmiyorum ne kadar bir tamir ücreti. Bayağı yani belki bir lastik tamir şeyine bak beş tane içinde şey geliyor. Ben ikinci tamirimi yaptım. Gayet de memnunum. Yani böyle faydalı videolar çekmeye devam edeceğiz. Hem kendi işimi görüyorum hem de gördüğümü de diğer insanların yararlanması için, bir fikir edinmesi için paylaşıyorum. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Bu kadar bizden.